Farz namazlardan sonra okunan Salaten Tüncina duasında Salaten Tüncina min cemil ahvali vel afat derken sadece afat kelimesinde elimizi yere doğru çeviriyoruz. Aslen Arap olan biri ile namaz kılarken kendisi bana şunu sordu. Neden sadece afat derken ellerinizi çeviriyorsunuz? Cemiyel ahval kısmından ya da Tüncina'dan itibaren demeniz gerekmez miydi? Ben küçükken böyle öğrenmiştim. Makul bir cevap veremedim.
Evet, bu hususun üstünde de biraz durmak lazım.
Üstadımız Hoca Efendi böyle bir yapıyı
Önce namazların farzından hemen sonra, daha selam verdikten hemen sonra dua yapmak Efendimizin hem fiili hem kavli sünnetidir. Neylül Evtar nam hadis kitabında şu hadisi şerifi naklediyorlar. Aslında Ebu Davud'da var, Nesai'de var, Tirmizi'de de var bu hadisi şerif. Efendimiz buyuruyor ki biriniz namaz kıldıktan sonra Allah'a hamdü sena etsin. Sonra peygambere salavat getirsin. Ondan sonra dilediği duaları yapsın. Namazın farzından hemen sonra. Biz tesbihatı yapıyoruz, en sonunda dua yapıyoruz. O da olabilir ama farzdan hemen sonra yapılacak bir dua. Efendimizin yaptığı dualardan, değişik zamanlardaki dualardan derleyerek, toparlayarak, dikkat buyurun. Bizim salaten tüncine duası diye ifade ettiğimiz ve okuduğumuz bu salaten tüncine duasını bu şekilde formüle eden, sistemleştiren Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri'dir. Şu anda Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretlerini genişçe anlatma noktasında değilim. Salaten tüncine duası Allahümme salli ala Muhammedin salaten tüncine biha min cemi'il ehvali vel afat ve takdi lena biha cemi'il hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfavna biha indeke a'let derecat ve tubelluğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke rabbena ve ileykel masir şeklindedir. Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretlerinin derlediği Salaten Tüncine duası.
Allah'ım Efendimiz Muhammed'e aleyhisselam ve onun ehli beytine salat eyle. Buradaki salattan ümmetten peygambere salat olursa dua etmek Efendimizin şefaatini istemek manasınadır. Bu salavat o derece değerli olsun ki onun hürmetine bizi bütün korku ve belalardan kurtarırsın. Kurtar Allah'ım demek. Efendimizin hürmetine bizi bütün korku ve belalardan kurtar Allah'ım demek. Bizim ihtiyaçlarımızı o salavat hürmetine yerine getirirsin. Bizi bütün günahlardan ve salavat hürmetine temizlesin. O salavat hürmetine bizi derecelerin en üstüne yücelsin. O salavat hürmetine hayatta ve öldükten sonra düşünülebilecek bütün hayırlar konusunda gayelerin en sonuna o kadar ulaştırsın. Ey merhametlilerin merhametlisi, bize bunları merhametinle nasip eyle. Allah bize kafidir ve ne iyi bir dost, ne iyi bir vekildir. Ey Rabbimiz, senin mağfiretini dileriz. Dönüş yalnız sanadır. Dönüşümüz yalnız sanadır da diyebiliriz. Şimdi bu salaten tüncine kelime manası kurtuluş duasıdır. Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri bu kurtuluş duasını değişik hadislerden terkiplerle namazın hemen farzından sonra bunu bütün müminler yapmışlar. Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretlerinden sonra camilerde yapmışlar, imamlar yapıyor. Üstad Hazretleri de bunu yapmış. Yalnız burada kardeşimizin sorduğu mesele biraz farklı. Min cemi'il ahvali vel afat derken afatta elimizin içini aşağıya doğru çeviriyoruz. Yani üstünü yukarıya doğru çıkartıyoruz. Halbuki ahvali vel afatta yapmak lazım değil mi? Hatta biraz daha baştan salaten tüncinenin başından itibaren yapmak lazım değil mi diyor. Burada bir iki hususa dikkat çekmek isterim. Önce buradaki ahvali vel afattaki ahval, ahval değildir. Ahval haller demektir. Bu H ile ehvel yani bela ve musibet demektir. Ehvali vel afat, ahvali vel afat demeyin. Afatın halleri öyle değil. Ehvel, korku, sıkıntı, elem, bela, musibet, ehvali vel afat.
Hem ehvel beladır, hem afat beladır. Salaten tüncine, Allah'ım bizi kurtar demek, o salat hürmetine, Efendimiz hürmetine bizi her türlü belalardan, kötülüklerden, sıkıntılardan, afatlardan, eski hocalarımız görünür görünmez, bilinir bilinmez, az çok semavi, arazi, her türlü beladan derlerdi. Ehvali vel afat. Burada evet salaten tüncine bihe min cemiyel ehvali vel afat derken elimizin avucunu aşağıya doğru çevirmeliyiz. Sadece afatta çevirmek manayı ve meseleyi bilememenin ifadesidir. Ama az daha genişleterek şunu söyleyebiliriz. Niye orada elimizin üstünü yukarıya, avucun içini aşağıya çeviriyoruz? İşte bu mesele. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'dan, estağfurullah, şimdi Hazreti Allah'tan bir şey isteyeceğimiz zaman duada bir nimet, bir lütuf, ihsan, maddi ve manevi faydamıza olan şeyler veya ahirette nimetler, cennet, rıza, cemalullah gibi güzel şeyler isteyeceğimiz zaman avucumuzun içini semaya doğru açarız. Arada bir şey söyleyeyim. Duada avucun içini semaya açmak, bazen de başımızı şöyle kaldırırız, kaldırabiliriz. Haşa Allah semada da semada olan Allah'tan istiyoruz manasında değildir. Bir insan dua yaparken avucunu açtığında semaya doğru Allah gökte ben onlar istiyorum diye o niyetle yapsa, öyle dese şirke gitmiş olur. Bir insan dua yaparken de şirke gider mi? İşte gidebiliyor. Nasıl Allah Kabe'de değil, namazda, namazın kıblesi Kabe'dir. Dua da bir ibadettir. Duanın da kıblesi semadır. Tekrar ediyorum. Duanın da kıblesi semadır. Onun için avucumuzun içlerini semaya kaldırırız. Nitekim bütün peygamberler böyle yaptığı gibi Efendimiz Aleyhisselam da, sahabe-i kiram da 14-15 asırlık İslam ümmeti de dua ederken böyle yapmıştır. Ama isterken avuçların içi yukarıda. Ama bir beladan, bir musibetten, bir hastalıktan, sıkıntıdan, azaptan, Veya başkalarının şerrinden, semavi arazi bela ve musibetlerden, kıtlıktan, yağmursuzluktan, kabir azabından veya cehennem azabından, haşrin dehşetinden neyse bunlardan da Allah'a sığınacağımız zaman da elimizin üstünü yukarıya, avuçlarımızı aşağıya eğdirmek sünnettir. Duada yaparken, isterken avucun içi yukarıya doğru, Allah'a sığınırken de avucun içi aşağıya doğru olması Efendimiz Aleyhisselam'ın tatbikatı içerisinde, sünnet-i seniyye içerisinde yerini almıştır. Binaenaleyh burada ehvali vel afat derken kötülüklerden, belalardan, afatlardan Allah'a sığınıyoruz. Tabii ki elin üstü yukarıya, avucun içi aşağıya getirilmeli. Ama orada başka bir şeyler de var yani. Eğer mesela sabah namazından sonra okuduğumuz Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar, Allah'ım cehennem ateşinden veya ateşten bizi koru. Çünkü ecirna minen nar derken ateşin sıkıntı azabından koru. Azab-ı nar-ı cehennem demiyor orada. Dünyevi ateşlerden de, uhrevi ateşlerini de içine alacak. Yani bir bela ve bir musibetten sığınırken işte böyle yapacağız. Nitekim bizler Türkiye'de de Müslümanlar yağmur duasına çıkınca yağmur duasında böyle yaparlar. Böyle yaparız. Halkımız bunu bilmediği için zanneder ki ya Rabbi böyle sağanak sağanak yağmur yağdır demek istiyor. Elimizi böyle yaptık ya. Halbuki elimizi böyle yapmamız yağmursuzlukta, yağmur duasında Allah'ın böyle sağanak sağanak yağmur yağdır manasında değildir. Öyle anlıyorsa dini bilmeyen bir cühela demektir o. Bu yağmursuzluktan, o kıtlıktan Allah'a sığınma manasında olduğu için yukarıdan beri anlattığım o mana içinde öyle yapacağız. Ve bu hadis-i şeriflerde böyle geldiği gibi Kur'an-ı Kerim'de de bunun misali vardır. Bunu da aktarmam lazım. İbn Hacer'in 4 ciltlik hadis kitabı var. Sübülüs Selam ila Buluğul Meram diye. Türkçe'ye tercüme etmişler bu hadis kitabını. Bulursanız alın, okuyun. Selamet Yolları başlığında 4 tane mektubat kalınlığında kitap, hadis kitabı. Baştan sona İbn Hacer'in tertibi. İşte orada bir vaka anlatıyor. Elleri tersine çevirme ile alakalı. Musibet ve beladan, sıkıntıdan Allah'a sığındığımızda Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinde Hazreti Süleyman Aleyhisselam ordusuyla cihada giderken karıncaların çok olduğu bir vadiye uğruyor. Ve Nemle, Kur'an-ı Kerim'de Karınca Vadisi olarak da bu tabir geçer. Bir Süleyman'ın ordusu geliyor, güçlü bir ordu, amanın ki bizi ezmesin diye karıncaların reisi diğer karıncalara uyarıda bulunuyor. Kaçanlar kaçıyor kendi yuvalarını ezilmemek için. Ama kaçamayanlar da ters çevrilmiş, yani sırtını yere getirmiş, ayaklarını şöyle yapmış, dua ediyor. Bir, Süleyman ezerse, ordusu ezerse ya Rabbi bizi ezdirme. Öyle bir sıkıntıdan Allah'a sığınmak için. İki, Süleyman Vadi Nemle'ye yağmur duası için gidiyordu. Onlara karıncalar dua ediyor, Süleyman ordusuna yağmur ver Allah'ım diyerek. Süleyman Aleyhisselam da kuş dilini, karınca dilini bildiği için onların dualarını anlıyor ve ordusuna diyor ki bizim dua yapmamıza ihtiyaç kalmadı. Karıncalar bizim adımıza yağmur yağması veya yağmursuzluğun, kıtlığın, belanın gitmesi için Allah'a dua ediyorlar. Binaenaleyh Kur'an'da geçen bu kıssa ve Sübülü Selam'da İbn Hacer'in anlattığı bu mesele ile de meseleyi ele aldığımız zaman Salaten Tüncina duasında da biz niye elimizi aşağıya çeviriyoruz? Ama orada adet edinmişiz, öyle çeviriyoruz. Ama arkasından başka bela, musibet, hastalık neyse Allah'a sığınıyorsak ister Arapçasını okuyalım, isterse Türkçesini, musibet ve belalardan sığınacağımız zaman mutlaka elimizi böyle yapmamız gerektiğini ifade etmeliyim. Evet, İbn-i Fakihani'nin Fecri Münir isimli kitabında da bununla alakalı geniş anlatılan hususlar varmış. Evet. Şöyle bir şey anlatıyor. Maneviyat büyüklerinden Ebu Musa fırtınalı bir havada gemide imiş. Müthiş bir fırtına gemiyi batırmaya ramak kaldığı sırada Efendimiz Aleyhisselam'a iltica etmiş. Ya Resulallah, gemimiz batacak, içindeki bunca masumlar suya gark olup ölecekler. Lütfen bize bir kurtuluş çaresi göster demişler. İbni Fakihani Fecri Münir kitabında bunu anlatıyor. Bu Ebu Musa da çok önemli bir zat. Evliya, tasavvufun büyüklerinden. Ya Resulallah, bize böyle bu geminin batmasından bizi kurtaracak bir yol göster, bir dua öğret diye Efendimizin ruhaniyatına sığınıyor.
O sırada kulağına şöyle bir hitap vaki olmuş. Ey Musa, Tüncina duasını okuyun. SALÂTEN TÜNCÎNÂ duasını okuyun. O kurtaran duayı okuyun demiş Efendimiz Aleyhisselam. Ebu Musa demiş ki ya Resulallah bu Tüncina duası hangisidir? Biz bilmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam da bugün namazlardan sonra okumakta olduğumuz Salaten Tüncina'yı okumuş, bunu okuyun diye tembih buyurmuş. Gemideki yolcular hep birlikte bunu Ebu Musa'dan öğrenip okumuşlar. Fırtına dinmiş, sağ salim karaya ayak basmışlardır. Hazreti Musa bunu cemaatiyle okumuş. Onun için namazın farzından hemen sonra okunması da bundan. Daha cemaat dağılmadan o namaz birlikteliği ve namaz ruhu içinde iken, ama biz böyle ne manasını biliyoruz, esneyerek ulan hoca ilave yaptı, ulan kalkıp gidecektim havasında olursak olmaz. Yani o salaten tüncina duasına canı gönülden iştirak etmeliyiz. Amin, Allahümme amin demeliyiz. Ve bu meseleyi, bu faslı gemideki yolcular hep birlikte bunu Ebu Musa'dan öğrenip okumuşlar, fırtına dinmiş, sağ salim karaya basmışlar. Bu faslı Davud Efendi'nin yazdığı Delail-i Hayrat'ta da geçtiği anlatılıyor. Bediüzzaman Hazretleri de birçok aktaplarını okumakta titizlik gösterdiği salavat diye bahsetmiş. Üstad Hazretleri de bu salaten tüncine duasından bahsederken birçok aktapların okumakta titizlik gösterdiği salavat duası. Onun için hemen Allahümme ente selam ve minke selam demeyelim yani. Salaten tüncine duasını okuyalım. Önce onu okuyalım. Sonra Allahümme ente selam duasını okuruz. Ama aslında her duadan sonra, estağfurullah, her duadan önce istiğfar etmek de sünnettir. Namazın farzından sonra estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah dendikten sonra salaten tüncinayı okumak, arkasından Allahümme entesselam ve minkesselam okumak veya Allahümme enteselam'dan sonra da okuyabiliriz. Bu salavat-ı şerife ilhamen yazılmıştır. Demek Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri de bunu ilhamen yazmış. Belki o da bu Ebu Musa'nın bu gördüğü rüya vesaire Delail-i Hayrat'ta geçtiği şekliyle de biliyordu. Ne okuyana ne de okumayana bir ısrar olmamalıdır. Yani illa bunu okuyun diye ısrar etmemeliyiz. Okunursa sevabı var, okunmazsa günahı yoktur. Ve Üstad Hazretleri de aktabın titizlikle okuduğunu ifade etmiş. Salaten tüncine ile alakalı da aktaracağım husus bu olsun, bu kadar.